Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 2021 LGS ile ilgili çok önemli bir paylaşım geldi. Milli Eğitim Bakanlığı bir toplantı yaptı. 2021 LGS için son hazırlıklar gözden geçirildi ve bu toplantı sonrasında da şöyle bir açıklama yapıldı. Salgın önlemleri kapsamında geçen yıl olduğu gibi bu yılda öğrenciler LGS kapsamında sınava kendi okullarında girecek dendi. Geçen yıl salgın nedeniyle böyle bir karar alınmıştı. Bu yılda bu karar devam ediyor. Her öğrenci kendi okulunda sınava girecek. Sınav giriş belgeleriyle ilgili de çok önemli bir duyuru var. Öğrenciler hiçbir şey yapmayacak. Okul müdürlükleri sınav giriş belgenizi çıkaracak, onaylayacak ve sınava gireceğiniz sınıftaki sıranızın üzerine koyacak, sizi hazır bekletecek. Yani siz hiç yanınızda belge götürmeyeceksiniz, giriş belgesi götürmeyeceksiniz, diğer belgelerinizi götüreceksiniz. Bunun yanında bazı öğrencilerimiz şunu soruyor: hocam ben başvuru yapmadım ya, girsem bir şansımı denesem istiyorum ama başvuru da yapmadım, ne olacak diye. 8. sınıfta okuyan tüm öğrencilerin başvuruları otomatik olarak yapıldı ve sınava girseniz de girmeseniz de giriş belgeniz sıranızın üstünde olacak. Yani sınava şansımı denemek istiyorum diyen öğrencilerim girebilirler. Zaten başvuru olmadığı için, herkesin başvurusu otomatik olarak yapıldığı için giriş belgeniz sıranızın üstünde olacak. Bir de e-okuldan bu sınav giriş yerleriniz açıklandığında, yani zaten okulunuzu biliyorsunuz da hangi salon, hangi sınıfta gireceksiniz bu da açıklandığında sınavdan bir gün önce, iki gün önce okulunuza gidip hangi sınıftasınız, sıranız nasıl, sıranızla ilgili, okulunuzla ilgili, sınıfınızla ilgili, cephesiyle, güneşiyle, perdesiyle ilgili iyice bir gözden geçirin. İsteğiniz vesaire olursa da zaten bunu okul müdürlüğüyle iletirsiniz. Örneğin perdesi yok dersiniz ya da vesaire vesaire, işte önden bir gözlem yaparsınız. Bu konuda gelişme oldukça sizi bilgilendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.